Şimdi şu özelliklere gelip şu sembolümü seçtiğimde grafik şeklinde çeşitli renk efektleri, ondan sonra döngü vesaire, kare seçici, çeşitli opsiyonlar var. Bu benzer opsiyonlar film klibi içinde var ama bazı farklılıklar da var. Şöyle geldiğimde şöyle kare seçici, döngü vesaire görünüyor. Şu altta farklılıklar olduğunu görebiliyoruz. Bunlardan en önemlilerden biri şu grafik şeklinde sembolü seçtiğimde döngüye müdahale edebilmem arkadaşlar. Grafiği döngüde oynat, bir kez oynat, tek kareyi oynat, kare seçici diye döngüsel müdahaleleri de bulunabilmem. Örneğin şurada grafiği döngüde oynatı aktif yapıp enter dersem döngü şekli de oynatır. Sonra gelip sadece bir kere oynat dersem şöyle grafiği bir kez oynatı aktif yapayım. Bir kere oynamasını bekliyordum ama grafik için tek kareyi oynat. Yanlış yerde yaptığımdan dolayı arkadaşlar. Şurayı kare, ops, kareleri kaldır. Ondan sonra F5 ile kare ekle normal. İlkine geleceğim. İlkindeyken arkadaşlar bunu yapacağız. Özellikler şöyle seçeyim. Şimdi bir kere oynatı tıkladığımda sonuncu da yaptığım için öyle yapıyordu. Bakın bir kere oynattı. Sonra gitti. İlk karede yapınca. Şimdi yine seçeyim. Şuradan döngüde oynat deyince sürekli oynatıyor. İlk kareye geliyorum. Yine seçeyim. Grafik için tek kareyi oynat. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunu bir daha seçeyim. Şu tekini seçip kare seçici dersem burada bakın iki karem var. Hangisini seçeceksem onu tek kare halinde oynatıyor. Şimdi bu kare seçicimi şöyle gördüğünüz gibi her seçtiğimde birinci, İkinci, dördüncü. Her seçtiğimde el kol hareketinin değiştiğini grafikte ayarladığımızı görüyoruz. Şu kare seçiciyi bir kapatayım. Şimdi gelip eğer ben şu movie clip'i seçtiğimde o döngüleri görmüyorum fakat farklı bazı özelliklerim var. Bunlardan birisi renk efektleri, parlaklık, renk tonu, gelişmiş ve alfa diye seçeneklerim var. Bu arada bu renk seçenekleri grafik için de var. Şöyle tıklayayım. Mesela parlaklığı seçtim. Şöyle parlaklığını arttırıyorum, azaltıyorum. Sonra renk tonunu seçtim. Şöyle renk tonunu değiştirebiliyorum. Kırmızısı vesaire. Sonra gelişmiş var. Alfası, kırmızısı, yeşili vesaire. Alfa'da şöyle tıklayayım. Azaltma, arttırma. Gördüğünüz gibi bu şekilde renk değişimi yapabiliyoruz. Şimdi gelip buradan alfa yerine yok dersem eski ilk varsayılan haline geri döner. Şimdi gelip şuradan movie clip'i seçtiğimde renklerden sonra karıştırma, oluşturma, orijinal bitmap olarak ön belleğe al, çeşitli Photoshop ve Illustrator'da olan benzer özellikler burada da mevcut movie clip'ler için. Bu arada şöyle bir Ctrl Z yapayım. Ctrl Z, Ctrl. Şunu yine burada yaptım arkadaşlar. Şöyle bir F5 ile bunu buraya alıp şu kareyi de siliyorum. Kare kaldır. Dikkatimden kaçıyor. Şu ilkleri de çalışırsak iyi olur. Şimdi şu movie clip'i seçtikten sonra dediğim gibi karıştırma, oluşturma gibi Photoshop Illustrator'da olan seçenekleri burada da görüyoruz. Mesela şu karıştırmayı küçülteyim. Renk efektlerini küçülteyim. Filtreler var. Filtrelerde enter artı da gölge dersem bakın Cinalime bir gölge ekledi. Biraz da zoom yapayım. Şöyle bakın gölgesi var. Ya da başka filtre bulanıklaştır. Ya da başka filtre ışıma. Ya da başka filtre eğim. Ondan sonra gölge. Gölge verdikçe veriyor arkadaşlar. Bütün bunları kullanabiliyoruz filtrelerde. Ancak şöyle sığdırayım ekranıma.
Grafiği seçtiğimde renk efektleri ve döngü haricinde bu filtreleme seçeneklerini grafik için görmüyoruz. Grafiklerde daha çok animasyon ve döngüye hükmedebilirken film klibinde görsellerle ilgili bize çok daha fazla seçenek sunuluyor arkadaşlar. Aradaki farklardan biri de bu. Şimdi bunları bir sileyim. Sahnemden sildim.